Sevgili dostlar merhaba. Bu yayınımızda KONTROLMATİK hissesine bakacağız. Daha önce de anlatmıştım. Fakat olası yükselişlerde satış gelebilecek bazı kademeler artık rafa kalktı buralar. Bunları anlatacağım. Tabii ben uzun zamandır sizlere daha çok ABD borsasında yatırım yaptığımı, Türkiye borsasına pek bulaşmadığımı söylüyorum. Zaten kanalımı kurma amacım da aslında yabancı hisse senetlerini anlatmaktı. Sizlerin de ilgisini çeker diye düşünmüştüm. Ama ilgi düşük oldu çünkü ülkemizde kur farkından dolayı, yani insanlar mesela 50 dolarlık, 30 dolarlık lotlara hitap eden bu hisse senetlerini alamıyorlar. Doğal karşılıyorum. Yani bugün 30 dolar dediğin zaman hemen hemen 900 bin, yani 1000 lirayı geçiyor artık. Kolay değil tabii. Mesela 100 lot aldığını düşün yani. Daha çok yerli hisseler ilgi duydu. Ben de aslında kanalımı kurduğum, başlattığım, kafamda olan şekli aslında biraz değiştirmek zorunda kaldım. Daha çok yerli hisselere yöneldim. Fakat o kadar anlatıyoruz. Biz neler yapmışız ABD borsasında. Onları ben kısaca sizlere göstermek istiyorum. Hani bu adam anlatıyor ama palavra mı sıkıyor gibi durum olabilir. Sevgili dostlar, ben bunu sizinle paylaştım. Microsoft hissesi. Fakat sizinle paylaştığımda şuradaydı. 372,52'deydi. Ve hedef olarak burayı göstermiştim. 1.618'in üzerindeki kalıcılıktaki 1.618'i kırdı hedefe giderken, kırmak zorunda zaten. Güçlü kalıcılıkta burayı kovalayabiliriz demiştim. Ama yön aşağı gibi görülüyor. Burada Keltner kanallarıyla baktığımızda orta bandı kaybettiğini görüyorum. Alt band hareketi gelebilir. İşte 386,90, 387 gibi gelebilir. 1.618'den uzaklaştığını görüyorum. Yani burası şimdilik rafa kalkmış durumda. Zaten önümüzde ABD seçimleri var. Neyse, konumuz bu değil. Tabii benim portföyüme eklediğim ile sizinle paylaştığım aşama farklı. Çünkü sizinle paylaştığımda hissenin riskten biraz uzaklaşmış olması lazım. Şimdi ben kendi bireyselimde daha aşağılardan bakın ta buralardan bahsediyorum. Bu riski alabilirim kendi risk yönetimimde. Ama Artık formasyon oluşur, kırılım gelir, artık gidecektir. Ben o aşamada daha kesin bir durumda o zaman sizinle paylaşırım. Sonuçta kimseyi zarara uğratmak istemem. Geçelim. Mesela Bank of America bilirsiniz, Türkiye'ye geldi, şu hisseleri topladı gitti falan gibi. Bu hisse senedini mesela değerlendirdim. Burada şöyle açalım. Burada hedefler geldi. Ne demişiz? 35.70, 36.50 bir sonraki hedefler diye belirtmişiz. Bakın buralardan dönmüş. Öncesi de şuydu. Öncesi de buydu. Yani 37'lere kadar bunu takip etmişiz. Elimizde tutmuşuz. Geçelim yapay zeka hissemize. Bu vardı mesela. Yani bunlar hep benim portföyümde olan hisse senetleri. Burada hedef geliyor mesela. Bakın hepsi kanıtlı yani görüyorsunuz burada zaten zamanında ben TradingView üzerinden anlattım, paylaştım. Bu da Boeing sevgili dostlar. Burada da yine hedefimiz geldi. Ve Ferrari muhteşem kazandırdı. Yani burada da hedefimiz geldi. Şu şekilde hedefimiz geldi. Yani ABD borsasında ben portföyümü size özet geçtim. Yani çok az bir kısmını göstermiş oldum. Zaman zaman paylaşımlar yapıyorum ABD borsasından ama ilgi düşük oluyor. İlgi düşük olduğu için devam ettirmedim. Ama sizlere de hak veriyorum. Örneğin dolar diyelim ki 40 lira oldu. ABD borsasına bir hisse senedi almaya kalkıyorsun. İşte 100 dolar, 250 dolar bir lot mesela. İnsanlara da hak veriyorum. Şimdi gelelim kontrolmatiğe. Burada efendim 50,25 Gartley formasyonunda X, A, B, C alternatif D'lerden bir tanesiydi. Bu 50,25'in muhtemel kafasını toslayacağı yer burasıydı ki yaptı. Fakat devamında diğer alternatif D'ye 44,36'ya gitti. Bakın.
Bunun da kafasını toslayacağı potansiyel yer burasıydı. Daha buralara gelmemiştik ben kontrolmatiği anlattığımda. Fakat bu kutucuk da devre dışı kaldı. Şimdi biz beyazı silelim. Buraları silelim. Buralar rafa kalktı artık. Göz kalabalığı yapmasın. Artık iki tane potansiyel geri çekilme seviyesi var. 55.95, 66.80 turuncu kutucuk ve 50.70, 63.55 kırmızı kutucuk. Buralar. Bu ikisi kaldı. Neden ikisi kaldı? Çünkü 38,44 hala güncel sıcaklığını koruyor. Buradan bir tepki buraya gidebilir. Buradan satış yiyip, yani satış dediğim işte silkeleme hareketini yapıp beyaz bölgeye gidebilir. Ya da 29,94'e kadar sarkar. O zaman buna da güle güle deriz. Bu da rafa kalkar. Bu kalır artık. Ve buraya gelir. Yine bir silkeleme ve devam hareketi gösterebilir. Bakın kontrolmatiği elinizde bulunduruyor olabilirsiniz. Maliyet düşürmek, yukarılarda kalmışsınızdır. Maliyet düşürmek istiyor olabilirsiniz. Ya da sıfırdan almak istiyorsunuzdur. Evet, alternatif D'de olabilir. Evet, alım bölgesinde olabilir. Aşırı satım bölgesinde wave trend'e baktığımızda, evet, haftalıkta bakıyoruz bu arada. Alım bölgesinde midir? Alım bölgesindedir. Alternatif D'lerden bir tanesindedir. Ama her zaman için şunu söylüyorum. Alımlarınızı kademeli yapın. Ben genelde 4 hamlede alma taraftarıyım bir hisse senedini. Yani 30 gün mesela bir ayda ikiye bölersin. İlk 15 gününde birinci parça alım. Son 15 gününde ikinci parça alım. Mesela Kasım ayında bu şekilde hareket edebilirsin. Aralıkta da aynı şekilde hareket edebilirsin. 100 bin liralık mı 1 milyonluk mu alacaksın? 4 parça halinde. O zaman risk yönetimini doğru yapmış olursun. Çünkü paranı zamana, yani 60 güne yayıyorsun. 60 gün içinde 4 farklı kademeden alım yapmış oluyorsun. Gayet iyi bir risk yönetimi. Sonrasında beyaz bölgeyi beklersin. Yani biraz ihlalle Şurada biraz az buçuk ihlalle de buraya gidip geri çekilip beyaz bölgeye varabilir. İlla buradan silme dönecek diye bir şey yok. Zaten minik bir ihlal var. Yani şu iki çizginin 29,94 38,44'ün aralığından da buraya gidip bir sarkma, silkeleme ve ardından devam yapabilir. Diyorum bakın alım bölgesinde ama ben defalarca söyledim. Tekrar söyleyeyim. İlk kez duyanlar olabilir. Kasım ayından önce aksiyon almayın. Bakın hala düşüyor. 100 bin, 200 bin, 300 bin takipçisi olanlar 9 binlerin içinde 9500'lerde ben alıma geçiyorum dediler. Bakın. Onları duyanlar da alıma geçti. İçerideler şu anda. Ben 2 aydır Eylül ayını pas geçelim. Ekim'i de takip ederiz. Duruma göre hareket ederiz. Gerekirse Ekim'i de pas geçeriz diyorum. 2 aydır. Ve Ekim'i pas geçme tarafındayım ben. Ekim ayının görüntüsüne bakarsak. Kasım ayında alımlara başlarsın. Kasım, Aralık, Ocak. Bu 3 ayda heybeni doldurursun. Kademeli olarak. Ondan sonra beklersin. Durum bu. Bu hisse özelinde de evet alım yapılabilir. Kabul ediyorum alım bölgesinde alternatif değerlerden bir tanesinde ama dediğim gibi Ekim ayında bence dokunmamak lazım. Burayı belki görür. Ekim ayında uçacak hali yok. Hiç merak etmeyin. Kasım ayında alımlara başlamakta bence fayda var. Umarım yararlı bir yayın olmuştur. ABD borsasında neler yapmışız şahsım adına onları size göstermek istedim. Sizinle paylaştıklarım oldu aralarından. Videolarda var. Ve de kontrolmatiğe değinmiş olduk. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.